Evet, hoş geldiniz.
Sağ ol Aydın abi, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
E, hava güneşli, iyi de gördük sizi yani <laughs> şimdikçesi.
Evet, biz de seni öyle gördük.
Evet, <clears throat> şimdi tabii gündem sürekli dünyanın gündemi, Türkiye'nin gündemi ve Trabzon Vakfıkebir'in gündemi.
Evet.
Şimdi biz e, isterseniz Vakfıkebir'den hemen giriş yapalım gündemle alakalı. Şimdi e, Vakfıkebir Belediye Başkanı bağımsızdı. altı bin küsur oy aldı. E, vaat ettiği bir sürü proje vardı. E, AK Parti davet etti onu. AK Parti'ye geçti.
Evet. Evet.
Şimdi ne görünüyor? Nedir durum?
Şimdi Aydın abi, Fuat Bey AK Parti'ye geçmemesi gerekirdi diyorlar ama geçti. Nihayetinde bağımsız olarak girdi ama AK Parti'ye davet edildi, geçti. Şu andaki süreçte buna AK Parti'nin ilçemiz adına sahip çıkması gerekir. Örneğin mesela geçen e, Cumhurbaşkanı Yardımcımız Mustafa Şen geldi. E, hiçbir şey söylemeden, hiçbir basından soru almadan döndü, bindi arabasına gittiğini söylüyorlar. Basından takip ettiğimiz kadarıyla. E şimdi Fuat Başkan belediyeye geçti, AK Parti'ye geçti, geçti, geçmedi. Nihayetinde geçti dediğimiz gibi. Buna sahip çıkılması gerekiyor. İlçemizde bir pazar yeri sorunu var. E, belediye meclisi bir karar aldı. E, Ramada Otel'in arkasına taşınacağını söyledi. Biz vatandaş olarak mesela ben de on sekiz yıl pazarcılık yaptım. Oradaki trafik sorunu, yani oradaki e, hava muhalefeti sorunu, hep sorun orası. Pazar yerinin en e, anlamlı şekilde bu, burada kalması gerekir. Yalnız buranın da Fuat Başkan'a alınıp verilmesi lazım. Eğer bir plan projesi varsa buna sahip çıkılması lazım.
Pazar yeri bağımsızken buraya yapacağım demişti Fuat Kocal.
Evet demişti.
E şimdi AK Parti eğer AK Parti'ye geçtiyse AK Parti alıp
Al, alınması lazım oranın. Alınıp Fuat Kocal'a verilmesi lazım.
yani e, AK Parti bu konuda destek çıkması lazım.
Destek çıkması lazım. Şu anda görünüyor ki
Niye peki bu pazar yeri buradan giderse esnaf e, sıkıntıya mı kalır? Yani pazar yerinin özelliği Tonya'ya, çarşı başına, Beşikdüzü'ne, Vakfıkebir'in tam merkezinde olması mı?
evet tam tam merkezinde olması, bir de büyük liman havzası diyoruz. Tonya burada, işte Vakfıkebir Çarşıbaşı, artı bir trafik sorunu yok buradaki pazar yerinin. Bu pazarın e, bu bölgede en büyük pazar yeri burası. Tonya, Çarşıbaşı. Yani ya bu bölgenin en büyük pazar yeri burası.
Bölge derken Büyük Liman Havzası.
Şimdi siz pazar yerini başka bir yere aldığınız zaman hem mevcut pazarcıyı mağdur edersiniz, hem çarşıyı mağdur edersiniz, hem de alışverişçi e, vatandaşı mağdur edersiniz. Bu pazar yeri e, tabii belediye başkanı da mağdur olur.
Belediye başkanı da mağdur olur mu? Seçimi kaybeder değil mi? Hiç kimse belediye başkanı riske giremedi. Pazar yerini buradan alma cüretini gösteremedi. Çünkü seçimi kaybedeceğini belli.
Seçimi kaybeder. Pazar yeri bir sorundur.
Eğer pazar yeri buradan giderse AK Parti,
Muhammed Balta pazar yeri için kaybetti. Belediye başkanı dikkatini çekelim bu konuda. Yani Muhammed Balta'nın kaybetme, kaybetmesinin sebeplerinden bir tanesi de O hani kırk dokuz proje mi neydi? Biri pazar yeriydi işte. Ona da sahip çıkılmadığı için yapamadı, kaybetti. Fuat Başkan da yapamasa o da kaybedecek. Sonuçta, sonuçta Vakfıkebir kaybedecek.
He, şimdi son, eğer pazar yeri buradan giderse yani
Fuat Başkan kaybeder. Kaybeder.
o zaman AK Parti buraya sahip çıkması lazım.
Sahip çıkması lazım ama görünürde AK Parti'de sahip çıkmıyor. Hem Fuat Başkan'a sahip çıkmıyor, haliyle ilçe teşkilatına da sahip çıkmamış oluyor. Son, bir, bir yerde bir arıza var yani.
Arıza var değil mi? Arıza var. Ama Cumhurbaşkanı da biraz teşkilatlara fırçaladı, hakkımı seyretmem dedi.
Evet, geçen dinledim. E, hakkımı helal etmem dedi yani vatandaşla iç içe olmayana.
Dinledim.
E, bakıyorsun bugün AK Parti teşkilatlarla öyle de bir sorun var.
Yani var.
Vatandaşla iç içe değiller.
Yukarısı mı, teş, aşağı teşkilat mı? Yukarısı mı?
Ya, Cumhurbaşkanı'ndan hariç herkes.
Peki şöyle bir şey. Mesela diyelim başkan yardımcısı geldi ya geçen e, genel başkan yardımcısı Mustafa Şen geldi ya ekiple beraber.
Evet, Cumhurbaşkanı. Evet.
Mesela sizin demenize göre e, vatandaştan Vakfıkebir'in sorunu ne, Beşiktaş'ın sorunu ne, Tonya'nın sorunu ne yazılı talep dinlemesi lazım değil mi?
Tabii tabii dinlemesi lazım.
Öyle mi demek istiyorsun?
Dinlemesi lazım. Basın ona soru sorması lazım. Zannediyorum siz orada mıydınız?
Oradaydım.
Soru almadı.
Evet, almadım.
Basından soru almadı.
Almadım.
Çok yanlış. Orada bir tane kadın işte emeklinin, ben emekliyim mesela. Emeklinin durumunu sormuş. Sormuş ona ki sen ne mezunusun? Yani hiç alakası olmayan bir soru. Ya emekli bugün on iki buçuk milyon, on iki buçuk milyar maaş alıyor. Bilmiyorum, bu ay bize de yatmadı. on dört buçuk olacakmış. E bugün on dört buçuk milyonla bugün pazar yerine girelim. dört tane nar yüz elli lira. dört tane nar. İnsanın canı çekiyor. Seni çekmiyorsa çocuklarının çekiyor. Yani çok zor şartlarda yani ülke şu anda ama tabii e, bundan şey değiliz. Yalnız bu verilen sözlerin yapılması lazım ilçemiz adına. Bak ben Tonyalıyım. Yaklaşık kırk yıldır Vakfıkebir'deyim. kırk dokuz yaşındayım. Bütün hayatım burada geçti. Ben buraya geldim geleli aynı. Rahmetli Sabri Bahadır'ı tanıyordum. Mesela onun döneminde ortaokula giderken Sabri Bahadır kaymakam, belediye başkanı, milli eğitim müdürü, emniyet müdürü, onları böyle bir toplu halde görüyorduk. Sokakta geziyordular. Ama şimdi yok. İşte kaymakamımız bir ara geldiği zaman vatandaşla böyle iç içe olmaya çalıştı. Şu an onu da göremiyoruz. İlçe başkanı Ahmet Bey, o da yok. E, belediye başkanı da yok. Herkes birbirine ayak uydurmuş gidiyor. Hayırlısı olsun.
İl, ilçede bir sorun var diyorsun.
Bir sorun var, hem de büyük bir sorun.
Ama en büyük sorun e, altı bin oyla AK Parti'ye davet edilip geçen e,
Fuat Koçal'a sahip çıkılmaması.
çıkılmaması değil mi?
Evet, çıkılmıyor.
Bunda en büyük neden e, yukarısının yani
Yerel yönetimler şöyle, il teşkilatı zannediyorum yani işte milletvekilleri, bunu da Cumhurbaşkanı'na ileteceksin.
hı.
Yani bunlar alttaki takımdan iletir, iletilmesi lazım. E, Cumhurbaşkanı Vakfıkebir'i bilemez veya Tonya'yı bilemez.
Şimdi şöyle, biz Günaydın Trabzon Gazetesi olarak bizim gazete Cumhurbaşkanı'nın önüne gidiyor. Ben de köşede yazıyorum mesela.
Evet.
Bu konuyu da yazacağım.
Takip ediyorum bazen.
Yarın yarın çıkacak. Bu konuyu da yazacağım. Yani bizzat Cumhurbaşkanı e, yani böyle bir gazeteyi açarsa bizim gazeteyi mutlaka görecektir onu. Çünkü bizim gazetede Cumhurbaşkanı'nın önüne giden bir gazete. Trabzon, Günaydın Trabzon Gazetesi olarak.
Yani yerel basına da çok e, iş düşüyor. E, yerel basına da değer verilmesi gerekiyor. Yani bu ilçenin sorunlarını yerel basın ol, olmazsa e, bugün mesela bakın burada sizi takip eden bir bayağı büyük bir kesim var. Yerel basına da söz hakkı verilmesi gerekiyor.
Teşekkür ediyoruz.
Onun da altını çizmek istiyorum.
Çok teşekkür ediyoruz size.
Evet.
Ee,
Yani iyi ki varsınız. Ee, diğer arkadaşlara da buradan selam olsun.
aleykümselam.
Basının güzide insanlarına. Yani sizler olmalısınız diye düşünüyorum ben.
Siz, çok teşekkür ediyoruz. Sizin gibi e, duyarlı, sorgulayan, araştıran ve iyi bir şekilde çözüm üreten insanlara da ihtiyacımız var.
Ben de teşekkür ederim.
Hem Tonya'da var, hem Şalpazarı'nda, hem Beşikdüzü'nde, hem Vakfıkebir'de.
Evet.
E, budur sizin gibi.
Ya çok küçük dokunuşlarla aslında Vakfıkebir'in çehresi değişebilir. Çok küçük dokunuşlarla. Mesela bunlardan bir tanesi. E, Millet Bahçesi var biliyorsunuz Yalıköy'de. O burundan bu tarafa bir proje yapacaksın. E, fırıncı esnafına göstereceksin, işte yağ, köy ürünleri satana, lokantacılara. Böyle bir tesis oradan daha beş yüz e, şey, esnaf sahile atılması lazım.
Esnaf sahile mi adılması lazım?
Ha, fırıncılar aynı.
Fırıncılar, yemekler, lokantalar sahile adılması lazım diyor.
E bir proje yapacaksın. E bunu dediğin zaman diyorlar ki orası milli emlak. Ya kardeşim, milli emlak bu ülkede ayrı bir devlet midir? Yani milli emlak da devlete bağlı bir kuruluştur değil mi abi?
Hmm.
Yani onunla paslaşacaksın, yazışmalarını yapacaksın, orayı alıp kazandıracaksın belediyeye. Bunlar burası atıl bir şekilde oranın durması. Otobüsle adam giriyor veya özel aracıyla giriyor. Nereye girdiğini, nereden çıktığını adam bilmiyor. Işıklandırılması lazım. Onun ışık sorunu da var tabii yani.
Işık sorunu da var değil mi Vakfıkebir'de? Hmm.
Orada mesela mola ver diye bir yer var. Vatandaş şahsen kendisi oraya yapmış bir şeyler. E bakıyorsun biraz daha güzelleştirilirse Vakfıkebir'in ekmeğini oraya taşıyabilirsin. E, Çavuşlu'daki ekmek, Vakfıkebir'in ekmeğini adam Çavuşlu'da satıyor.
Hmm.
Neredeyse patent oluşturmuş onu yani. Yazık.
Şimdi sah- sahil çok müsait. Yani biraz daha dolgu müsait.
Çok müsait. Aynen.
Şöyle diyor sokaktaki vatandaş geçen e, şey etmişti. E, diyor ki e, Büyük Duman Havzası'nın yani beş ilçenin ortak yeri Vakfıkebir. Vakfıkebir'in sahiline örneğin Tonyalı esnaf da bir e, mesela bir tereyağı satış reyonu yapılsın.
Tabii. Ne onu yapabilir.
Mesela çarşıbaşılı esnaf da keşan, keşan satsın diyor.
Keşan yapabilir.
O Şalpazarı fistan neyse bal, Şalpazarı, Beşikdüzü vesaire, balık vesaire şeklinde böyle bir ortak olsun diye.
Şalpazarlı fistan işte yapabilir. Aynen. Evet.
Mesela
Ortak bir pazar yeri gibi düşün orayı. Ortak bir pazar. yirmi dört saat açık mesela. Burada Vakfıkebir'de Kemençe, Kemençe.
Vakfıkebir'in pazarı da ortak değil mi? Sadece Vakfıkebir'e ait değil.
E tabii tabii or, ortak ortak. Burası da ortak. Mesela biz bizim zamanımızda Görele'ye biz pazara gidiyorduk. Veya Trab şey, Tirebolu'ya. Oraya adamlar şeyi almıyordular. E, Trabzonlu sebzeciyi almıyordular. Ama bak burada öyle bir şey yok. Buraya her taraftan insan, her taraftan esnaf geliyor. Bu bile bir artı Vakfıkebir için.
Tarihi pazar ve ortak bir pazar burası. Burası sadece Vakfıkebir'in değil, değil mi?
Tabii canım ya, burası çok büyük.
Yani öyle
Bu bütün her tarafın pazar yeri. beş beş altı ilçenin pazar yeri. Eynesil'den bile buraya şey geliyor. Farklı illerden de esnaf geliyor buraya.
ee, bu, bu sorun hmm, bu sorunu AK Parti çözmesi lazım diyorsun.
Çözmesi lazım kesinlikle.
Fuat Kocalı'ya sahip çıkaraktan çözmesi lazım, değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle. E, Fuat Başkan'a sahip çıkılması lazım. Yani şu dedikodulardan vazgeçmemiz lazım. Yok işte ben Fuat'a oy verdim de şimdi AK Parti'ye geçti. Ya geçti. Davet edildi. Kafasına göre geçmedi oraya. Bir yerlerden buna bir davet geldi. İlçemiz adına oraya geçti. E şimdi de bunu AK Parti'nin sahip çıkması lazım. Biz benim izlenimim sahip çıkılmıyor gibi bir görüntü var.
Evet.
Hocam.
Çok teşekkür ediyoruz size.
Ben de teşekkür ediyorum.
Sizin gibi insanlara ihtiyaç var çünkü duyarlı, sorgulayan.
Sağ olun. Sizin de öyle.
Ee,
Sizin de öyle aynen.
izleyici ve takipçilerimiz şu anda canlı yayında yoğun.
Çok selamlar söylüyorum herkese.
Ee, bu bölgeden, Büyük Liman bölgesinden
Saygılar sunuyorum.
bizden de saygılarımız.